Boya sektörünün üretimini ve ihracatı konuşacağız. Z B S Boya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bülent Yıldız stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merve Hanım, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Hem ihracat hem üretimde aslında boya sektörü çok ön plana çıkıyor. İşte Avrupa'da mesela beşinci sıradayız üretimde, e, Türkiye geneline bakıldığında.
Evet.
E, önemli cirolar var. E, bu sene aslında biraz şöyle bir iki bin yirmi ikiyi anlatmanızı isteyeyim. Yani son çeyreğe de giriyoruz artık.
Hı hı.
Nasıl bir yıl geçti? Nasıl bir e, hedef var hem ihracatta hem üretimde bu sene kapanışta?
Yani iki bin yirmi iki Nisan verilerine baktığımızda yüz yirmi üç milyon dolarlık bir e, döviz girdisi sağlamıştır e, boya sektörü ve bunun da yaklaşık yüzde otuzluk bir kısmını ilk beş ülkeye yapmıştır. Yani ortalama yüz altmış ülkeye ihracat yapan e, bir sektördür boya sektörü. E, yaklaşık yüzde otuzluk, yani ilk beş ciro yüzde otuza ve o ilk beşin içerisinde de Rusya Federasyonu gibi ilk e, ülkede Rusya Federasyonu'dur. Yani yaklaşık yüzde yedilik bir e, paya sahiptir bizim e, ihracattaki ciro sıralamamızın içerisinde.
E, bu Rusya'nın etkisi savaştan sonra değişti mi?
E tabii muhakkak, yani insanlar ellerindeki bütçeyi savaş ekonomisinde kullanmak isterler.
Hı hı.
Yani sizden gelip boya almak yerine e, daha kısıtlı bir bütçeleri oluşur ve onu da o ekonominin içerisinde tüketmeyi tercih ederler. E, bu durumda da bizim e, cirolarımıza da ciddi anlamda negatif etki sağlar.
İhracatı nasıl geçirdi bu sene sektör?
Yani ikinci yarı, e, biz yani kendi markam üzerinden söyleyebilirim daha çok.
Hı hı.
E, biz yılın ikinci yarısında ilk yarısına göre yaklaşık yüzde otuzluk bir artış e, sağladık ve yıl sonuna doğru onun yüzde kırk olarak kapanmasını hedefliyoruz.
Hı hı.
Aralık.
Üretim olarak peki neler yaptınız bu sene?
Şimdi e, zaten biz yani Türkiye'de e, zemin boyasını yapan bir markayız.
Hı hı.
Yani biz yapana kadar bu ülkede zemin boyası diye boya tüketicisi ve boya sektörünün zemin boyasıyla alakalı e, pek, pek bir bilgisi yoktu. Ve bunu sağladık. Bunu sağladıktan sonra da çok farklı bir şey yaptık. Yani bunu genelde boyayı e, gidip bir e, satış noktasından alırsınız. Biz bunu ücretsiz kargoyla fabrikadan halka kapıya teslim modeli.
Hı hı.
Çok zor bir modeldir bu. E, bunu sağladık. Ve şimdi hani N yetmiş bir dediğimiz insan sağlığına, çevreye duyarlı e, üretim modeli üzerinden e, ürünlerimizi revize edip o şekilde üretimimizi sağlıyoruz. Ve e, şu an mesela geçen aydan itibaren zemin boyasını bir level daha atlatıp nano zemin diye bir e, nanoteknolojik üretimle daha ağır yük trafiğine sahip e, iş yerleri ve e, trafiğe uygun noktalar için ürettiğimiz bir boya grubumuz var.
Hı hı.
E, şimdi ona e, ağırlık veriyoruz ve gelişmeye devam ediyoruz. Gelişme bitmiyor.
Bu anlattığınız şeyler aslında Ar-Ge yatırımı biraz da, öyle değil mi?
Tabii tabii, yani Ar-Ge yatırımıyla zaten bir yere geliyorsunuz.
Hı hı.
İnovasyonla bir yere geliyorsunuz.
Nasıl bir yatırım yaptınız Ar-Ge'de? Şu an nasıl bir e, üretim potansiyeli var?
Yani Ar-Ge'miz e, tamamıyla kullandığınız ham maddeleri yeni baştan tekrardan o kombinasyonları e, farklı farklı değerlerde farklı farklı testlerle yaşlandırarak öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bir zemin boyası zemine uyguladıysanız, bir fabrikaysanız ve fabrikanızda e, bir zemin değişikliğine gideceksiniz. Oranın çok hızlı bir şekilde kuruyup trafiğe açılması lazım.
Kuruduktan sonra da üzerine ağır yük çıktığı zaman onun çok uzun süre dayanıyor olması lazım. Bir benzin ista- istasyonuysanız, bir e, sürekli trafiğe açık bir yerseniz o bölgeleri hızlı kapatamazsınız. Yani uzun süre kapatamazsınız ve hızlı bir şekilde e, çözüm odaklı açmak zorundasınız. Haliyle bizim bütün inovasyon, yani e, yaşlandırma testlerimiz hep U V testi, bir de ağır yük trafiği testi üzerinde yapılır.
Hı hı.
E, ve tamamıyla da bütün e, birikimimizi bizim bu süreye odaklı, yani bir zemin boyasını uyguladığınızda bize göre üç sene ya da dört sene trafiğe göre orayı unutmanız gerekmelidir bize göre. Yani bugün zemin boyası yapıp seneye bir daha yapıyorsanız bu çok anlamlı olmaz. O yüzden de Ar-Ge yatırımlarımızı hep bu süre ve zaman, zaman aşımı ve e, yaşlandırma testleri üzerinde e, yüklü, presli, ağır e, aşındırma üzerine yapıyoruz.
İç pazarın talebi nasıl peki Bülent Bey?
Zaten iç pazarın talebiyle biz e, bugün hani ihracat yapıyorsak o iç pazarın e, tüketicinin bize gösterdiği teveccüh sayesinde oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, yani biz bu işi yapana kadar kaplama tarzı boyalar vardı. Zemin kaplaması, epoksi kaplamalar.
Hı hı.
Tabii ki çok doğru modeller, yanlış modeller değiller. Ancak bizim bir fabrikaysanız siz, üretim yaptığınız noktayı sizin e, bir ay kapatma lüksünüz yok. O fabrikanın sürekli üretim yapması lazım. Sevkiyatının devamlı e, hiç aksamaması lazım. Eğer boya yaptıysanız iki saat sonra o bölgeyi trafiğe açmak zorundasınız. Haliyle e, bizim tüketicimiz özellikle iş yerleri, benzin istasyonları, otoparklar, fabrikalar, e, hane halkı, yani evinin yazlığının önündeki bahçeyi, e, deki beton zemini boyamak isteyen tüketici.
Hı hı.
E, bu noktada bize çok ciddi bir e, geri dönüş sağladı. E, iyi bir noktaya getirdi bizi. E, biz de bu noktayla ürünümüzü geliştirip e, yine mevcut zemin boyası, yani piyasanın bizden böyle bir talebi yokken mevcut zemin boyamızı nano zemin boyası olarak da geliştirip e, iyileştirdik.
Nasıl bir büyüme hedefiniz var bu sene için? Ne bekliyorsunuz? Yani bu sene için büyüme hedefinizi sorayım. Hem de iki bin yirmi üçe girerken e, nasıl bir hedef koydunuz? Hem büyüme hem ihracat noktasında.
Yani e, biz geçen sene ile kıyasladığımızda bu seneye baktığımız zaman e, tonaj anlamında iki katı bir, e, yani geçen sene yaptığımız tonajın iki katına gelmişiz.
Hı hı.
Haliyle ilk altı ayki e, ihracat ciromuzu yüzde otuz geçmişiz ikinci altı ayda. Ve bizim iki bin yirmi üç yılı hedefleri içerisinde de e, daha inovatif ürünleri tekrar pazara sürmek gibi e, faaliyetlerimiz var. Şu an arkadaşlarımız onların üzerinde çalışıyorlar. Mesela çok enteresan bir şeydir. Yani çok bizim boyanın dışına çıktığımız bir ürün oldu. Ee, biz bir su izolasyon spreyi yaptık ve bunu özellikle ev hanımları çok beğendiler.
Hı hı.
Yani çünkü eğer bir ev hanımıysanız sizin evinizdeki rutubet problemi için o evin erkeğine muhtaçsınız ya da bir ustaya.
Hı hı.
Ama biz dedik ki bu su izolasyon spreyini sizler e, kendiniz işçilik ve uygulama gibi e, bir hizmet almadan kendiniz uygulayarak evdeki su izolasyonu problemini, seramikten sızan su izolasyonu problemini, pencere kenarlarından çıkan su izolasyon problemini kendiniz çözebilirsiniz dedik. Ve bu çok güzel geri dönüşler verdi. Ve bizim iki bin yirmi üçte bu ve bunun gibi ürünleri geliştirmek gibi hedeflerimiz var. Ve bunlar da tabii haliyle dip toplama baktığınız zaman ciroya yansıyor ve ihracat cirolarına yansıyor.
Hı hı.
Çok şükür.
Ben burada sanayide, yani şimdi sanayi üretiminin aralıksız devam ettiğini görüyoruz. Salgının etkisiyle son iki yıldır aylık bazda hep büyüme rakamlarını ve yıllık bazda büyümeleri konuşuyoruz. Aylık bazda zaman zaman düşüşler olsa da. Ben bu düşük faiz ortamının ve sanayi üretimine verilen bu desteklerin nasıl etkilediğini merak ediyorum size.
Şimdi özellikle şu son zamanda yaşadığımız peş peşe e, Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz arttırımından mütevellit bir dolar artışı oldu. Yani bu dolar artışı sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünyada e, dolar ciddi bir e, artışa yöneldi. E, bu durum karşısında da bütün para, yani tüm ülkeleri para birimlerini korumak için faiz arttırdılar. <clears throat> Çünkü faiz bir paranın e, koruyucusudur, zırhıdır. Yani faizle siz paranızı korursunuz ve faiz arttırımıyla tüm dünya ülkeleri dolara karşı kendini koruma altına aldı. Ancak ülkemizde e, özellikle ihracatı olan destek, sanayi olan destek e, bizim için çok ivme kazandıran bir unsur oldu. Ama dövizdeki artışın özellikle yüzde yetmişi dışa bağımlı olan bizim gibi bir boya sanayici, yani boya sanayi grubunun içerisinde e, fiyatlara yansıyacağını tahmin ediyoruz. Yani seneye, yani bugün bu boyayı bu fiyata alan tüketici seneye bu fiyata alamayacak. Yani seneye bu zaman dolar sekiz liraydı Merve Hanım. Şimdi on sekiz lira. Yani e, tüm bunlar fiyatlara da yansıyor haliyle. E, o yüzden de hani tüketicinin eğer boya ihtiyacı ve boya talebi varsa e, acele etmesini tavsiye ederim onlara.
Bugün alınması gerekiyor diyorsunuz.
Yani bugün alınmasını tavsiye ederim. Ertelemesinler bu taleplerini çünkü bu artışlar fiyatlara yansıyacaktır muhakkak yani.
Peki son olarak ben kimya sektörüne ilişkin de beklentinizi sormak istiyorum. Çünkü çok uzun zamandır rekor görüyoruz.
Evet.
İhracatta işte otomotiv sektörüyle yarışıyor. Evet, girdisi yani ithalatı da çok yüksek bir sektör ama ihracatta da ön planda. Dolayısıyla nedir beklentiniz kimya sektörüne ilişkin?
Yani boya sektörü kimya sektörünün e, başında gelir. Yani genel anlamda bir kimya sektörü diyeceksek iki bin yirmi bir yılında e, Türk boya e, sektörü bu ülkeye bir nokta bir milyar dolar gibi bir döviz e, katkısı sağlamıştır. Bir, e, bir döviz girdisi sağlamıştır, dolar girdisi. O yüzden iki bin yirmi iki, yani bu senenin verileri iki bin yirmi üçe baktığımızda bunun çok ciddi artacağı zaten hani şu inovatif çalışmalardan e, ve fabrikaların, üretici firmaların yaptıkları Ar Ge yatırımlarından e, ve yenilemelerinden bunun e, yüzde otuz beş kırk gibi iki bin yirmi ikide artacağını tahmin ediyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim Bülent Bey, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Z B S Boya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bülent Yıldız'ı ağırladık. Değişim zamanını kapatıyoruz.